Ne?
Kaza.
Semirtlen tarlasını bulamadık.
Ha,
Fazla mı gideceğiniz?
He.
kaza evet semetten aldım. Ha, ben dedim.
Bak şu tepeyi aşınca sol aşağı yol döner.
Araba gitmiyor ya enişte.
Araba gitmezdiler, yolu değildiler. Araba
Altı değil.
Gider, gider herhalde ya.
deyi veriyor. Buna orası deyi veriyor. Sen nereye gidiyorsun?
Ben de şurada bir tarla var ama.
Tarla sürmeye gidiyorum.
Enişte madımak nerede var burada Karaday'da?
Nereden git?
Ayşe bizim tarlanın yanında var diyordu.
Şuradan öte geçin bak. Hemen şuradan başlar bak. Şu köprüden geçin, geçer geçmez başlar.
E kalkın acık madımak alak gidelim o zaman birer bir şey.
Tamam hadi.
Hadi gel.
Hadi.
Sen nereye gidiyorsun?
He?
Şunu o zaman arabaya koy.
Nereye gidiyorsun?
Tarlaya gidiyorum.
Çiftçi kardeş.
Şu Allah'ın tarlaya bakıp da gel.
Bana bıçak aldın mı anne?
Bura baraj.
Hani bana bıçak alsana.
Bura ne enişte? Hadi bana şurayı göster. Şura ne? Şunlar.
Bunlar niye de geldim şunu bıçağı?
Ay, ay çiçeği mi?
Burada İlknur da değil bıçak var.
He, yok he ayçiçeği.
Kim var? Herkes kendine
He?
Ben aldım da madımak için aldım şunu.
Ayçiçeği, ayçiçeği.
Şurada ya ot için bu.
Ha, biz de vallahi enişte dedik hadi bir şeyler bakalım ama çok güzel yemyeşil ya.
Kendi elimden aldım.
He.
O da değil bana bıçak verip var mı?
Al o
Ben aldım, benim her şeyim var.
Şu benim şey...
Geçiyoruz. Şöyle gidelim. Balık var mıdır acaba? Şu anda görünmüyor barajda. Şöyle gelelim. Acayip madımak kazıyorlar arkadaşlar. Gideyim birazcık da ben toplayayım. Çok uyanık bunlar. Hele bir bakalım ne yapıyorlar, neler bulmuşlar. Nereden buldular madımağı? Oturdular da kazıyorlar. Oo. Aya kalmaz herhalde. Sulamaya başlayacaklar. Komple suyun içinde kalacak. Hay maşallah madımakçılar, madımakçılar kolay gelsin. Var mı madımak?
Benim resmimi çeksene madımak toplarken.
Yok, videomu çekiyorum, izlersin.
Hayır, resmimi çek benim.
Onu çekemem.
Neden?
Video çekiyorum işte. Hadi kolay gelsin arkadaşlar.
Çek de kızlarıma at.
Madımağı buldular. Ee, buldular madımağı şu anda.
Çek ne oldu?
Üçü de maşallah daldılar. Tabi onlar madımak toplarken de ben de böyle saf saf seyrediyorum. Verirler alır, vermez. Hiçbir şey kimse vermez. Ben de başlayayım çek.
Öyle bir şey yok. Herkes kendi toplasın.
Her şöyle dolaşayım, onlar toplasınlar.
Ha Şahin o.
Ay ne kadar güzel.
Tabii Şahin.
Ya evet. Hayır.
Çay niye gelelim diyorum sanki.
Ayşe nerede?
Çok güzeller. Hadi bakalım şimdi Dilek Hanım'ın da sıra. Oh, maşallah. O da bayağı topladı poşetlerine. O farklı topluyor. Ben farklı arkadaşlar. Ben çok terledim. Sıcak bugün köyümüz. Dilekçiğim.
Yok yok, güzel değil bu.
Tabi zamanı geçmiş artık arkadaşlar.
Beğenmedim ben madımağı. Baksana güzel değil.
Nisan ayı normalde bunun zamanı da biz yine de dedik ki e, köydekiler gidin yine de fena değil, güzel dedi. Gelmişken topladık ama şu çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız ya?
Hadi gel.
Bayıldım doğaya. Şöyle gidelim, annemle halam da topluyorlar hala. He?
Çek sen git annem gibi çek.
Hadi gidelim. Direkt gördüğü yerden topluyor arkadaşlar. Ah yoruldum. Çok güzel. Hadi gidelim anne. Vallahi eniştem geliyor. Ah yoruldum sevgili takipçiler. Şöyle bir tarlaya oturdum, eniştem videosunu çekiyorum. Beni ezme, beni ezme.
Hadi enişte görüşürüz. Bizimkiler topluyorlar hala. Tamam hala hadi gidelim. Vallahi çıkamıyoruz tarlanın içine. Madımağı bırak, şu doğadan çıkamıyoruz. Yeşillik. Kız Dilek bunlar. Ben bunlarla çok mutlu oluyorum mesela. Çiçeklerle, yeşillikle, doğayla çok mutluyum. Papatyalar, papatyalar. Ne kadar güzel maşallah. Hadi hatunlar, hadi gidiyoruz.
Anne haydi.
Benim bacı çok yoruldu. Bacım dur, onları çektim. Ey beraber önden gideyim, siz şöyle gelin. Şu çiçeklere dayanamadım. Çok güzeller.
Anne. Hadi bak.
Heh. Şu annem gibi alayım.
Anne.
Dilek Hanım yoruldu. Tamam hadi geliyorlar. Sen şuradan al beni. Şöyle yapalım. Ay çok güzelsiniz. Gel kız. Şöyle bir güzel yeşil alan millet özlüyor. Ben de özlüyorum. Barajın kenarını bir çekelim. Heh. Ne kadar çok papatya var ya. Anne yorulduk mu?
Sıcak.
Evet sevgili takipçiler, çok yorulduk. Annemle halamı madımağın içinden çıkartamadık. Dilek'le biz de gidiyoruz. Ee, bugün böyle küçük bir vlog, madımak vlog yapmak istedim köyümüzün tarlalarında. Çok da güzel oldu. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki köyümde görüşmek üzere diyorum. Oh, yoruldum, hadi gidelim. Şöyle bizimkilerini alayım arabadan. Madımak topladık. Maşallah hanımlar. Hadi bakalım.